Herkese merhabalar. Sistem geldi çattı. Sibirya soğukları yarından itibaren yurdumuzu etkisi altına almasını bekliyoruz. Z kuşağının Mart ayında ömrü hayatında gördüğü en etkili sistem diyebiliriz. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, beklenen kar yarın itibariyle iç kesimlerimizde başlıyor. Bu gece başkent ve çevresinde etkili bir kar yağışı görebiliriz. Ancak yağış yarın sabaha doğru etkisini yitirecek. Öte yandan yarın Doğu Anadolu ve çevresinde yoğun kar yağışı hayatı durma noktasına getirebilir. Konya dolaylarında da kar yağışı bekleniyor. Çok uzatmadan bizim için önemli olan 10 ve 12 Mart sistemi hakkında detayları paylaşalım. Soğuklar yarın akşama doğru Kırım üzerinden giriş yapıyor. Bu sayede ılıman deniz üzerinde ilerleyen karasal Sibirya soğuğu yoğun buharlaşmaya yol açarak Marmara ve Batı Karadeniz'e Perşembe günü yoğun kar yağışlarını getiriyor. Her iki bölgede Perşembe günü beyaza bürünmesini tahmin ediyoruz. İstanbul'da asıl kar yağışı Perşembe sabahı geliyor. Yoğun kar yağışı anında ani birikim yapabilir. Ancak kıyılarda yağış durduğu anda erimeler yaşanabilir. Tahminen sistem boyunca sahillerde 5 ila 10 santim, iç kesimlerde 10 ila 20 santim kar bekliyoruz. Bu söylediklerimiz İstanbul adına geçerli. Yağış İstanbul ve Marmara bölgesinde Perşembe ve Cuma günü aralıklarla yoğun olarak yağacak. Adeta görsel şölen havası yaşayacağız. Orta Karadeniz bölgesinde Cuma günü şiddetli kar yağışları bekleniyor. Kastamonu sahillerinde son verilere göre ağır kar yağışı yaşanabilir. Biraz yurdun içerisine doğru ilerleyelim. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da kar Cuma günü de devam edecek. Başkentte Cuma günü kar etkisini azaltabilir ama 5 ila 10 santim örtü beklentimiz bulunuyor. Öte yandan Doğu Karadeniz sahillerine de Cuma günü yoğun kar geliyor. Hafta sonu boyunca aralıklarla etkili olmasını ve beyaza bürümesini bekliyoruz. Karadeniz sahil şeridinde yer alan şehirlerimizde İstanbul'a dahil olmak üzere 10 ve 12 Mart tarihlerinde yağış anında gök gürültüsü ve şimşek hadiseleri eklenebilir. Kararsızlık havada bir hayli yüksek. Son veriler bunu gösteriyor. Detayları aktarmayı sürdüreceğiz. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.